Arkadaşlar yine karşınızdayım. Evet, şimdi hemen hilemize geçelim çünkü fazla vaktim kalmadı. Saat 8 birazdan. Birazdan babam misafirliğe gideceğim. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi yaşlı bir amca var. Bu amcaya bu ne ya? Bu amcanın üzerine tıklayacaksınız. Ünlem işareti olur sizde. Bende yok çünkü ben görevi almıştım. Bakın hemen göstereyim. Taze balık tutma rastgele, evet. Bu videomu da Bandicam'la çekiyorum, sorun olmasın. Evet arkadaşlar, burada görev malzemelerim var. Bu görev malzemelerimden elime ortaya alıyorum. Şu denizde gördüğünüz gibi buradaki yer balıklara tıklıyoruz. Bu arada hızlandırma programını falan kullanmıyorum. Evet arkadaşlar, balık tutuluyor yazıyor. Bu işlemi yapacaksanız burada bir yazı gelecek. Eğer balık tuttuğunuz yazarsa sürede olduğunda balığı yakaladınız, balık tutmadınız derse bakın balık çıkmadı diyor. Yani balığımı tutamadım. Böyle bir kere daha yapayım size göstermek amaçlı. 10 tane balık tuttuk. Tamam. 10 tane balık tuttuktan sonra hemen yola koyuluyor. Balığımızı tuttuk. Hemen gidiyoruz. Yine balık çıkmadı. <laughs> Evet, şimdi ilerliyoruz. Birazcık daha ilerliyorum. Elimdeki oltayı da bırakayım. Evet. Restoranta gidiyoruz. 3. Caddedeki restoranta. Arkadaşlar bir dahaki videomda size hiçbir şey öğretmeyeceğim. <laughs> Çok açık ve net oldu. Hiçbir şey öğretmeyeceğim. Çünkü sizlerle bir dahaki videomda Onur nerede? Onur Sendinç. Bir de Oğuzhan Yerli diye arkadaşlarım var. Kankalarım. Onlara selamlar. Onlarla çekeceğiz videoyu. Ve de onda da bir hükümet kadın filmi çekeceğiz Sanalika'da. Bakalım nasıl olacak. Onun için 6-7 program kullanacağız. Bunların adını size o filmin sonunda yazarım. Evet. Girdik. Restorantımıza girdik. Girdiğimizde arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Bunu söylemeden önce arkadaşlar benim YouTube'daki yoruma yok sesin inceydi. Yok yok sen mal mısın? Yok biliyorduk falan demeyin. Çünkü ben bunu bilmeyenlere söylüyorum. O yeni başlayanlar olsun, onları söylüyorum. Taze, burada gördüğünüz gibi taze balık tutma rastgele tıklıyoruz. 10 tane balık tutmamız gerekiyor. Benim eksik var yazıyor. Bunu yaptıktan sonra burada tamam görev bitir yazar. Ona tıklarsanız ve saniliniz gelir. Bunun kaç sanil verdiği hakkında hiçbir fikrim yok. 10 ile 100 arası değişiyor. Benim şu anda 214 sanilim var çünkü arkadaşımla beraber kafeterya aldık. Ben ona yolladım para. Hatta kafeteryayı sizi de beklerim. Arkadaşlar bir dahaki bundan sonraki videomda film çekmeyebilirim. Hemen şimdi bu videoyu bitirip başka video çekeceğim. Görüşürüz.